Reotte Cetelle'den herkese merhaba arkadaşlar. Böyle bir yerde başladım çünkü neden? İlk bölüm biliyorsunuz başıma bir aksaklık gelmişti. Oyunu tekrar başlatmak zorunda kalmıştım. Orayı geçtim. Ondan sonra iki bölüm daha çektim videoyu. Fakat o videolarda sesimin bozuk olduğunu fark ettim. Yani cidden izlenmeyecek hale gelmiş. Bundan sonraki videolarıma tabii ki daha dikkat etmeye çalışacağım. Kontrol edeceğim en azından mikrofonumu. Yani oyunda ilerlemiş bulundum. Baştan da başlamak istemedim. Zaten çok fazla bir şey ilerlememiştim. Daha çok konuşmuştum. Şöyle anlatayım nerede kalmıştık. En son George'un evinden şuradan bir sıkıntı yaşamıştık. Çiçeğini çalmıştık yanlışlıkla. Onu düzelttik. Yani bu sefer çalmadık. Eşyalarımızı aldık. Daha sonra Lanilor'un evinden bitkiyi aldık. George'a geri götürdük. Biraz şey kazandık. İyilik kazandık. Yani nasıl söylesem, onun daha bir arkadaşı olduk. Yani bize daha güven, güven, güven. En doğru cümle, kelime sanırım. Güven kazandık. Bizi seviyor artık. Daha sonra işte Mardaneus'un zihnini nasıl düzeltebiliriz diye Lanilor'a sorduk. Bize şeylerden bahsetmişti. Yeraltı tünellerinden. Sanırım bunu ilk bölümde söylüyorum. Pek hatırlayamadım ama. O tüneli nasıl açacağımızı sorduğumuzda buradaki merkezden şu 4 ejderhayı çevirerek bu kapağı açtık. Sonra burada biraz ilerledim ben. Tabii çok bir ilerleme değil yani. Bol bol buradan mob kestik. Daha sonra da alt kata indik. Yani çok bir şey kaybetmediniz. Kaçırmadınız. Yani çok isterseniz başka bir yeni bir oyun açıp sırf o kısmı gösteren bir video çekebilirim. Hiç sıkıntı değil. İşte burada bol bol moblar vardı. Bunları kestik. Daha sonra burada orklar var. Ork abilerimiz. Bu ork abimiz bizden alt katta birazdan göreceğiniz dungeon'ın içinden şey istedi. Slasher adındaki bir balta istedi burada. Büyülü balta. Yani aşağıda ne kadar balta bulursak hepsini bu abimize getirip bu slasher mı diye soracağız. Tabi buralarda gezerken birkaç tane mavi küre bulduk şuradan. Bu mavi küreleri de buralara koyduk. Daha sonra bu kapımız açıldı. Ve buradan aşağıya indik. Tabi ben bir şey söylemeyi daha unuttum. Şöyle bir küre aldık.
Nerede o? Bu. Küre değil, pardon. Piramit. Bu piramidin bir tanesini evin içine koydum. Hatta şöyle göstereyim. Şunu, evet, çok yanlış bir şey yaptım şu anda. Normalde yani evin içine bıraktım. Birbirine ışınlanabiliyorsunuz. İki tane var. Tabii ben bunu yere atıp önce ışınlamam lazımdı ki buradan geri dönebileyim. Şu anda dönemeyeceğim.
Apparently the teleport.
İşte dungeon'ı gezerken burada sandıklara bir şeyler koyabileyim diye. Fazlalık itemları. Böylece üstümde yük taşımamış olacağım. Mesela şunlar gibi ben bunları yolda bulmuştum. Buraya atabilirim bunları çünkü işimi görmeyecek. Yani boşuna üzerimde ağırlık yapmasının gereği yok.
I can't use it on that.
Bunda slasher olmadığını öğrendim bu arada. Evet. Öyleyse dungeon'a geri döndüğümüzde görüşürüz. Evet, dungeon'a geri döndük. Şu andan itibaren Nomad'ı nasıl devam ediyorsak o şekilde yapacağız. Normalde küreği böyle basmam gerekiyor. Önce bırak sonra kullan diye. Bu arada level almışım. Evet. Ben Agility'ye vereceğim. Çünkü Agility sizin saldırınızı ve defansınızı yükseltiyor. Yani saldırma oranınızı diyeyim. İsabeti. Yani bazen mob'a vurduğunuzda hiç damage vurmamış oluyorsunuz mesela. Onu yükseltiyor. Ayrıca defansınız da aynı şekilde mesela bir yaratık size vurduğunda o damage'i hiç yiyememe ihtimaliniz oluyor. Oyunda defans böyle işte. Mesela gördüğünüz gibi ben onları vuruyorum ama onların bana vurdukları damage işlemiyor. Şimdi işledi. Böylece dungeon'ı biraz daha rahat dönebileceğiz. Gold biraz şundan biraz bundan. Evet, şu an biraz fazla damage yemeye başladım. Tabii çok olunca vurma oranları da artıyor.
Outstanding.
Şansıma level atladım. Canım kendiliğinden oldu. Süper. <laughs> Mükemmel. Yine agility'ye abanalım. Bir şey değişmiyor. Oyunu durduruyorum. Böylece yeteneklerime bakabilirim. Sanırım 5 level aldım ya. 5 level'da yeni skill'lerimiz geliyor. Bu neymiş? Gerek yok. Restoration'ımız var. Bless. Hem.
15 time units. Acaba ne demek? Assassin's Kiss. Bu bizim pasifimiz. Bunu her zaman full tutacağız.
Fantastic.
Bu bizim dagger'la vurma alanımızı yükseltiyor. Evade Trap gereksiz. Deadly Gift gereksiz. Gereksiz. Identify. Aslında bunu kullanabiliriz ama bilmiyorum. Evet, burada mükemmel skill'lerimiz açıldı. Şimdi dagger kullanırken, hançer kullanırken herhangi bir silah yeteneğimiz yok. Lakin şöyle bir avantajımız var. Çünkü yani hançerin böyle bir skill'i var. Çift vuruş yapıyorsunuz şansınıza. Bunu her zaman full tutacaktık. Zaten full. Repair kullanabiliriz. Stun kullanabiliriz. Ama bu garanti değil. Güçlü hedeflere işe yaramıyor. Bu garanti. Mesela zırhımız %10 fazlalık kazanıyor. Hadi ya. Her vuruşumuzda %10 şansla zehir şans zehirleyebiliyormuşuz. Tabi bu zehir iskeletlere ve örümceklere işlemiyor. Yani işlemiyor. Çünkü canlı değil birisi. Birisi zaten zehirli direnci var. Bu da ateş damage'i. Bu da iskeletlere ve örümceklere karşı güçlü, elektrik damage'i vesaire vesaire diye. Evet, ben hangini kullansam cidden karar veremedim. 2 puanım var. Birini defansa vermek istiyorum.
Excellent.
Çünkü augment damage ve augment defense çok önemli. Birini de neye versem acaba? Kalkanımız açılmadı da 8 level'da açılıyormuş. Bunu da artık açıldığında kullanacağız. Evet, bu kadar. Kalan skill puanlarımızı bekletelim. Olabildiğince burayı büyütmek istiyorum. Burada bir baltamız var. Şimdi ben baltaların hepsini toplayacağım. En son buradan çıkarken bitireceğim slasher görevini.
Öbür türlü sıkıntı olabilir. Ops, kırmasa mıydık? Elinizde bu arada silahınız varken herhangi bir vazoya tıkladığınızda kırılıyor. Silahınızı bu şekilde yaparsanız kırmadan bakabiliyorsunuz içine. Yine garip ses. Şurada bir kaydedelim. Şuradan aşağı iniliyordu ama ne vardı hiç hatırlamıyorum. Alt kata mı iniyor acaba? Ha, güzel. Görünmezlik potu aldık. Burası alt kat mıydı ya? Oo, bayağı yaratık var. Bir vuramadım. Vurabilsem çabuk ölüyorlar da. Bazen hiç vuramıyorum. Aa, boss abimiz var orada. Boss abimiz gelmesin. Yukarıya çıkamıyoruz. Çıktık. Oh. Evet. Oraya normal yoldan gidelim bence. Çünkü ben geçen sefer okçu oynamıştım. Gayet basitti. Bu kadar kişi toplanınca. Yani yanlarına gitmiyordunuz. Uzaktan vuruyordunuz. Birer birer öldürebiliyordunuz. Evet, normal geçiş yeri burası. Burada da boss var. Evet. Gelme. Gelmez misin lütfen? Geri döndü. Çok güzel. Boss nerede? O burada. Yemek, yemek, yemek. Neyim kırılmış? Bir şeyim kırılmış. Botlarım kırılmış. Çünkü bir level. Peki var mı botum? Yedek botum var. Giyelim. Bayağı da vuruyormuş ya. Ya da vurmuyormuş. Vuruyormuş. Yapma. Evet, öldük. <laughs> Çok güzel. Buraya hiç girmeyeceğim. Şuraya. Ama o kadar vuracağını tahmin etmemiştim ya. İçki içerek sanırım statlarımızı yükseltebiliyorduk.
Şunu giyelim. Evet. Bir dakika, ne oldu az önce? Kırılmış diyor. Peki neyim kırılmış? Kalkanım kırılmış. Bu sefer de kalkan kırıldı değil mi? Şöyle bir oyunu kaydedelim. Evet. Hangi skill alacağımı düşünüyordum. Ki öğrendik. Bunu alacağım.
Outstanding.
Çünkü gerçekten lazım. Oyunu durduruyorum. Buradan tamir etme özelliğini seçiyoruz. Evet, tamir edemiyoruz. Lanet olsun. Geri alabiliyor muyuz? <laughs> Gerçekten o puanı harcamak istemiyorum eğer tamir edemiyorsak. Şimdi bu skill ilerledikçe güçleniyor. Biz şu an %60'ını bir item'ın tamir edebiliyoruz. Tabi şey olunca dayanıklılığı 101 olunca hiçbir anlamı kalmıyor. Bir George'un evine gidelim. Videoyu orada devam ettirelim arkadaşlar. Tabi nasıl gideceğiz? Şöyle göstereyim, bir de aynı hata yapmayayım. Önce yere bırakıyoruz, sonra gidiyoruz. Evet. George'un evinde görüşürüz. Evet, George'un evine geldik. Bu arada aklıma gelmişken bir şey söyleyeceğim. Bölüm bölüm yapmaktansa, yani bölüm bölüm ben size işte Reotte Cetelle'den hepinize merhabalar vesaire veya hoşçakalın görüşürüz demek yerine ben uzun uzun videolar çekeceğim. Sonra onlara yarım saatlik veya 15 dakikalık bilemiyorum. YouTube bana ne kadar izin verirse, benim internetimde ne kadar kaldırırsa artık parçalara bölüp direkt koyacağım. Hani girişi ve çıkışı olmayacak. Sürekli kaldığı yerden devam eden bir seri halinde olacak. Siz önceden bilgilendireyim dedim. Şimdi burada kalkanımız var mı? Kalkan var. Bu da benim kullanabileceğim hiçbir şey yok mu ya? Bir. Çok gereksiz şeyler var. Artık dungeon'da bulabilirsek bir şeyler. Gelmişken bu arada tamir ettirelim sana bunu. Nerede? Orada. 19 gold'luk bir şey zaten dandik. Evet. Şeye nasıl döneceğiz dungeon'a? Onu da göstereyim. Üstümde sanki ağırlık mı var? Orada değilim. Niye bu kadar yavaş koşuyorum ki? Ya da bana mı öyle geliyor? Acaba silahlarım çıkık olduğu için. Yok.
Evet, üzerimdekileri gelmişken bırakayım. Zaten bir tek balta varmış. Sıkıntısı yok bunun şu an. Yedek botlarımız var. Güzel. Bir yedek içkimiz var. Bunu içtiğimde düştü mü arttı mı? Hiçbir fikrim yok. Gidelim. Çantamızı geri alıyoruz. Ses çok garip. İlginç, rahatsız edici. Kaydedelim. Evet. Oo, direkt yapıştırdı. Çok kötü ya. Nasıl keseceğim ki ben bunu? Sanırım bir can basışlık daha canım var. Evet. Şey gelmeseydi iyiydi. Diğer yaratık. Mana. Binirsem yok.
My magical energies are returning.
Hey. Bir enerjilerim geri dönüyor dedi. Evet, devam edelim. Ölür müsün? Lütfen ölür müsün? Rica ediyorum. Teşekkürler. Oo. Oo. 2 level istiyor. Acaba baksak mı? Vakit harcamayalım bence. Sonra bakarız. Dungeon'ın bu kısmını henüz keşfetmedim. O yüzden aşağı inmek istemiyorum. Bütün her yeri arayıp ben şuraya bir yerlere koyarım buton isterseniz, hani dungeon'ı nasıl temizlediğimi görmek istemezsiniz. Eğer sıkılırsanız direkt geçebilirsiniz. Çünkü burada baltalar var. Onları bulmak istiyorum. Ha, gel buraya.
O bir balta daha. İnsan slasher deyince böyle mükemmel bir şey bekliyor. Bu da benziyor yani. Görünüş çok güzel. No. İlginç. Bu arada niye kırıyorum? Baktığım daha önce anlaşılsın diye. Fareyle tekrar tekrar üstlerine gelmek istemiyorum. Yani böyle bıraktıysam da bunun içine bakmışım. Yani fareyi üstüne getirmişim, bırakmışım diye düşünebilirim. Bir de çok kutsal bir yerde duruyor sanki. Yani o da olabilir slasher. Hani öyle yerlere koymuşlar ki bütün baltaları sanki hepsi görevde istenilen balta gibi. Bir ekmek yiyelim biz. Şurada bir yaratık var. Sesler de ne ilginç öyle ya. Çığlıklar, bağırmalar. Burada kapı yok. Bunlar bu arada yan odadan beni gördü geldi. Anladığım kadarıyla. Evet, nasıl gördülerse. Bunlara bakmıştık ama evet. Hı. Şimdi buradan aşağıya ineceğiz. Oo. Hiç haritaya bakmıyorum bazen. Evet, burada bir balta daha var. Yani combat sistemi en iyi combat sistemi değil tabii ki ama hikayesel olarak oyun hikayesel ve hani o döneme bakıldığında olan mekaniklerine göre çok çok ileri düzey diyebilirim. Yani o ilk çıkan RPG oyunlarından bir tanesi. Yani bu şekilde oynayan. İşte Ultima zamanın en güzel oyunlarından biriydi.
Da belki Ultima'yı da oynayabilirim bir ara. Online'ını değil tabii ki, online'ı bilmiyorum, belki server bulabilirim ama değişmiştir diye düşünüyorum hani.
The door's locked.
Orijinal bırakmazlar. Kapı kilitli. Lever burada. Evet. Az önce oradaydık. Ve lever'ı fark etmedik. Şu ışık hızıyla uçalım. Of. Kapalı kapı ardından olduğuna göre tahmin ediyorum ki buradaki balta slasher olabilir. Yani çünkü çok şey yerde duruyor. Özel bir yerdeymiş gibi duruyor. Staminamız bitti.
I have no idea what that just did.
Evet, kilit açıldı. Şöyle yapalım, hızlı hızlı gidelim oraya. Şuraya basalım şöyle. Gidelim oradan. Buraya girmişiz. Buraya ineceğiz. Abi sesler çok sinir bozucu ya. <laughs> Evet. Buraya da geçmişiz ve buralara bakmamışız. Kendimle gurur duyuyorum şu an. Çok zekiyim. Sadece stamina için bu şekilde olduğumuz yerde durmamız çok kötü. Burada yanlış hatırlamıyorsam bir boss vardı. Evet, şu. Ve bu mob spamlıyor ve öküz gibi vuruyor. Onu durduracağım. Evet, yiyeceğimiz hiç yok. Mavi potumuz var mı? Var. Güzel. Şöyle yapalım.
It seems I need more training before I can do this.
Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ve öldük. Ben buraya bir daha gelip videoyu devam ettireceğim. Sık sık kaydetmemenin büyük bir zararı.
Of. Yani bayağı bir geriden. Evet, buraya geri geldik. Oraya gitmeden önce buralara bakalım istedim. Tabii kaydedeyim hemen unutmadan. Sık sık kaydetmem lazım. Unutuyorum çünkü. Set range. Güzel. Acaba ses efektlerini kapatsam mı? Burada yeşil bir şey var. Nedir bu? Fare. Fareyi öldürünce ses çıktı. Sen yoksa demonik bir fare misin? Al para. Aldık oldu. Olsun. Gold gold'dur. Ha, buradan gidecektik. Evet. Buraya geri geldik. Kaydedelim. Ben neyimi kaybettim? Kalkanımı sanırım, evet. Yani biraz defanssız olacağız. Bu arada STR... Ha, baltada. Ha, hatırlıyorum. Bunu almıştık değil mi? Sen nereden çıktın ya? Demin oradaydım ben. Yoktun. Şimdi buradayız. Yine aynı yerdeyiz. Kapı açık mı? Kapı açılmış. Aa, İmdat. Oyunu şurada kaydedemiyorum. Çünkü nedenini ben de bilmiyorum. Hani şurada bir kaydedelim, çok hızlı, çok güzel. Oh. Sonra bana mı doldurmak istiyorum ama nasıl doldurayım? Ne yediğim zaman canım mı dolacak? Evet. Bana dolduran bir şey yok. Sadece bu var. STR'mi alıyorum. Ve boss'a yardırıyoruz. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Uf.
My magical energies are returning.
Ben bunu öldüremeyeceğim sanırım ya. Çok zor. Okçuyken çok rahat kesmiştim halbuki. Çünkü yanıma yaklaşamıyordu. Evet, yemek de yiyemiyorum. Doydum çünkü. Boss'u kestiğimde size geleceğim. Yani geri dönüş yapacağım. Çünkü ne kadar sürecek gerçekten bilmiyorum.